Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir Nisan tarihli Yatırım Fonları Haftalık Bülteni'ni inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftanın önemli olaylarına ve performanslarına baktığımızda A B D'de P C E verisi beklentiye paralel açıklanırken Fed Başkanı Powell enflasyonun yavaşladığına ikna olmak için geçen sene olduğu gibi birkaç iyi veri daha görmek istediklerini belirtti. Veri ardından ons altın tarihi zirvesini yenilerken haftayı yüzde üç nokta on üç getiriyle sonuçlandırdı. Gram altın yüzde dört nokta sıfır dokuz, ons gümüş yüzde bir nokta sıfır altı, Brent petrol yüzde iki nokta sıfır altı yükseldi. Yurt dışı piyasalarda ise karışık bir seyir gözlendi. Yurt içinde Borsa İstanbul haftayı yüzde sıfır nokta otuz dört ile yatay pozitif kapattı. Geçtiğimiz haftanın en yüksek ve en düşük getirili fonlarında G I E fonu yüzde dört nokta seksen dokuz, T A U fonu yüzde üç nokta doksan yedi, I V Y fonu ise yüzde üç nokta doksan beş getiri sağladı. En düşük getiri sağlayan fonlarda T T E yüzde dört nokta on üç, G O L yüzde üç nokta seksen yedi, Z J L yüzde üç nokta kırk sekiz düşüş gösterdi. Geçen haftanın en çok kazandıran fon grubu serbest ve karma fonlar olurken kaybettiren fon grubu hisse senedi fonları oldu. Haftalık bazda yatırım sayısı en çok artan fon İş Portföy'ün T I V fonu olurken yatırım sayısı en çok azalan fon Ziraat Portföy'ün T Z V fonu oldu. Geçtiğimiz hafta en çok K T Portföy para piyasası katılım fonuna para girişi olurken en çok para çıkışı Garanti Portföy altın fonunda gerçekleşti. Bireysel portföy yönetimi birimimizin yönetmiş olduğu I V F fonumuzun haftalık performansına göz atalım. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuz geçen hafta yüzde sıfır nokta yirmi düşüş gösterdi. Aynı haftada katılım elli endeksi yüzde sıfır nokta sıfır üç yükseldi. I V F fonunun yılbaşından beri getirisi yüzde otuz bir nokta otuz beş. Raporumuzu özetlemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.